Arkadaşlar merhaba. Size yeni yıl için çok güzel yüklemelerim var. Sizin de çok hoşunuza gidecek. Yeni bir yıl için bilmek ister misiniz? Mucizelerin sizinle olduğunu, mucizelerin hayatınıza aktığını fark ettiğinizi ve mucizelerle hayatın tadına varmayı bilmek ister misiniz? Hayatınızda tüm hediyeleri kabul edebilmeyi bilmek ister misiniz? Hediyeler almayı, hediyelere layık olmayı, hediyeleri alırken aynı zamanda bundan keyif almayı da bilmek ister misiniz? Karşılıksız hediye almanız da mümkün. Bilmek ister misiniz? En iyi, en güzel şekilde sağlığınızı koruyarak sağlığınızla beraber mutlu olmayı, sağlıklı spor dolu bir hayata devam etmeyi bilmek ister misiniz? Hayatınızda keyfin, güzelliğin, sağlığın, sıhhatin ve sevdiklerinizle beraber olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sevdiklerinizle iç içe, yan yana, kestane kokulu, portakal kokulu günler geçirmeyi, çilek kokulu günler, çilek kokulu yazlar geçirmeyi ve beraber hayatın tadına mis gibi varabilmeyi bilmek ister misiniz? En güzel haliyle, en tatlı haliyle hayatı fark edebilmek, yaşayabilmek mümkün. Bu sizin doğuştan hakkınız ve siz buna layıksınız. Bilmek ister misiniz? O zaman yorumlara evet yazarsanız bu yüklemeleri sizin için yapacağım. Hadi bakalım.